Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir battaniye modeli çalışacağız. Bu şekilde küçük bir parça hazırladım ben. Yapımı kolay, hızlı bir şekilde de ilerliyorsunuz arkadaşlar. Kalan iplerimizi bu şekilde değerlendirebiliriz. Her zaman örgü ören hanımlar için de ideal bir örnek. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz. Instagram adresimden DM'den birçok mesaj aldım. Battaniye örneği bizimle paylaşır mısınız diye. Birçok sitede de var bu örnek. Ben bir yabancı siteden gördüm, uyguladım. Dediğim gibi uygulaması gayet kolay. Herkesin yapabileceği zorlukta. İsterseniz bunu tam bir renk, yani bu şekilde rengarenk yapmak yerine tek bir renkten yapabilirsiniz veya iki renk, üç renk, ne kadar, yani nasıl istiyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz yavaş yavaş anlatımına geçelim. Uygulayacağımız model 34'ün katları artı 3'ten oluşuyor. İstediğiniz uzunluğa göre ayarlayabilirsiniz. Genellikle bebek battaniyeleri 90'a 90, 1'e 1 diye değişiyor. Siz hangi boyutta yapacaksanız ona göre modelinizi ayarlarsınız. Ben küçük bir parça uygulayacağım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde zincirimi çekmeye devam ediyorum. 37 ilmek çektim. İlmek diye zincir, şişten alışkın olduğum için bir zincir daha çekiyorum ve çektiğim değil diğer zincire batarak sık iğne uyguluyorum. Her bir zincire batarak şu şekilde sık iğne uyguluyoruz. Sık iğne nedir? Şu şekilde arkadaşlar batıyoruz, çekiyoruz ipimizi ve örüyoruz. Bu şekilde tam tamına 37 tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Şu anda tam tamına 37 tane sık iğnem var. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Zincirime değil hemen yandaki zincire sık iğnemi şu arka, yani önden çift değil, şu şekilde arkadan tek kanadına batıyoruz. Bu şekilde tek kanadına batarak arkadaki sık iğnelerimizi yapıyoruz. Daha yakından göstereyim.
Şu önden değil, şu arkadaki tek kanadından batarak sık iğnelerimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi tamamlayalım. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi tamamladım. Tekrar bir zincir çekerek yine sık iğne yapacağım. Yine arkadan batarak 1, 2, 3. 3 tane sık iğneden sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne atlıyorum. Bakın tekrar sayalım. Şu battıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne atlıyorum ve 7.ye batıyorum. Uzunca bir trabzan yapıyorum. Çünkü şu arada aranın potlamaması için tekrar bir zincir çekiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Sık iğne değil, trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek trabzanlarımızı uzunca yapıyoruz ve boylarının eşit olmasına dikkat edelim. Çünkü örgümüzün daha düzgün olması için. Tekrar bir zincir, yine ikili trabzan. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekerek 5 yaptım. 6 yaptım ve bir zincir daha çekerek 7.'yi yaptım. 2, 4, 6, 7. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Yine 6 tane sık iğne sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye batacağız ama yine şu şekilde arkadan batarak, bakın arka kanadından batarak sık iğne yapıyoruz. Bu sefer 5 tane. 2, 3, 4, 5. Başlarken kenar 3, ortada 5 tane sık iğne olacak. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.ye yine batıyorum. Yine uzunca bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan ve bir zincir çekiyorum. Tekrar uzunca Bir trabzan daha. Bu şekilde 7 tane trabzan yapacağız. Aralarda birer zincir olarak. Bir zincir daha çektim ve trabzanımı tamamladım. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde evde kalan iplerimizi güzel bir şekilde değerlendirmiş oluruz arkadaşlar. 2, 4, 5, 6, 7. Buraları sayalım arkadaşlar. Eksik kesinlikle olmasın. Bu sefer örgümüz hata verir. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.ye arkadan batıyorum. Ve tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve sıramızı tamamlıyoruz. Burada mantık kenarlarda başlarken üçer tane sık iğne ile başlıyorsun. Ortada 5 tane sık iğne oluyor. Şimdi tekrardan ben bir zincir çekiyorum. İlk sık iğnemin arka kanadına batıyorum. Bu sık iğneler hep bu şekilde arkadan batılarak yapılacak. Burada 3 tane vardı, artık 2 tane sık iğne yapıyorum onu. Eksiltiyorum yani. 2 tane zincir çekip ipime bir doluyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Tamamlamıyorum trabzanımı. Bir daha doluyorum. Bir daha yarım trabzan yapıyorum. Bir daha dolayıp 3 tane yarım trabzanı tamamlayıp bir fıstık oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum, yine aynı şekilde fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve fıstığımı bu şekilde tamamlıyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve tekrardan 1, 2, 3 tekrardan fıstığımı tamamlıyorum. Aralarda birer zincir olacak. Bu birer zinciri unutmayalım. 2, 3. Toplamda burada 6 tane fıstık olacak. 1, 2, 3, Bu fıstığın sayısını hani üçlü, dörtlü, beşli yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ve ipin kalınlığına, inceliğine göre de değişebilir. Daha ince bir ip kullanıyorsanız dörtlü veya beşli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada size tığ numarası vermeyeceğim. Çünkü elimde kalan artan iplerle yapıyorum bunu bebe yününden. Siz elinizin bolluğuna, sıklığına göre tığ numarasını ayarlamanız gerekiyor. Herkesin eli aynı ölçüde ürün çıkartmıyor arkadaşlar. O yüzden siz kendinize göre ayarlamalısınız. Yine iki zincir çekiyorum. Burada da eksiltme yapacağım. Her iki taraftan birer sık iğne atlayacağım. Ve 3 tane yapacağım buradaki sık iğneleri. 5 tane vardı ya arada. Onları yine aynı yöntemle 3 tane sık iğne olarak yapıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde fıstıklarımı yapıyorum. Buraya da 6 tane arada birer tane zincir olacak şekilde sık iğnelerimi tamamlıyorum. Burayı hızlı hızlı geçiyorum çünkü az önce burayı anlattım size detaylı bir şekilde. O yüzden hızlıca ilerliyorum burada. Arada bir zinciri unutmayalım arkadaşlar. Çünkü dönüşte o zincirlere batarak ilerleyeceğiz. Üçlü fıstığımızı yapıp ilerliyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Yine ilk sık iğneye değil ikinci sık iğneye batarak sıramızı tamamlayıp burada 3 olan sık iğnelerimizi 2'ye tamamlıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz ve yine bu şekilde buradaki sık iğnelerimizi arkadan batarak ilerliyoruz. Şimdi çektiğimiz iki zincire iki tane sık iğne yapıyoruz. Her fıstığımıza bir tane, çektiğimiz aradaki bir zincire bir tane, Fıstığa bir tane, zincire bir tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Fıstığın tepesine bir tane, aradaki zincire bir tane, tekrar fıstık bir tane. Bu şekilde sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Şuradaki iki zincir çektiğimiz yere iki tane sık iğne yapacağız. Takıldı tığım. Şu aradaki 3 taneye yine arkadan batarak sık iğnelerimizi burayı bu şekilde ilerleyeceğiz. 2 zincire 2 sık iğne, fıstığımıza bir tane, aradaki zincire bir tane, fıstığa bir tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlıyoruz sıramızı. Yapımı kolay. Sırada çabuk ilerliyor. Çabucak da bitebilir. İstediğiniz renk tonlarında yapıp bitirebilirsiniz. Bu aradaki iki zincire iki tane, geri kalan iki tane de sık iğnemi tamamlıyorum. Yine bir zincir çekerek aynı şekilde tüm sık iğnelerimizi arkadan batarak kanadına, arka kanadımıza ilerliyoruz. Şu şekilde bakın şuraya batarak ilerliyoruz. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Sıramı tamamladım. Şimdi ipimi değiştireceğim. O yüzden ipimi kestim. İsterseniz tek bir renkte yapıp bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şimdi yine bunu bir şu şekilde zincir çekiyorum. Yine bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Yine sık iğne yaparak iki sıra daha sık iğne yapacağım bu şekilde arkadaşlar, beyaz ipimle. Yine arkadan batarak sık iğnelerimi ilerleyeceğim.
2 sıra sık iğne yapıp dönelim. Arkadaşlar bu sırayı tamamlayıp sonra arka sırayı da tamamlayıp dönelim. Tekrardan örnek kurulumu için birlikte örmeye devam edelim. Evet, 2 sıra sık iğnemizi tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Çünkü şu dalgayı verebilmek için motiflerin yeri değişecek. Şu yaptığımız çiçeklerin yeri değişecek. O yüzden şimdi kenarlara yarım çiçekler yapacağız. 3 zincir çektik ve ilk sık iğnemize uzunca bir ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. 2, bu şekilde 3, arada birer zincir çekerek bir zincir daha 4. 4 tane, yani şu ara üçlü, yani şu araları sayarsak 1, 2, 3, 3 kutucuk yaptık. Tekrardan 2 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sık iğneye arkadan batarak 5 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5. Tekrar 1, 2 zincir çekiyoruz. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'ye batıyoruz. Uzunca bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Trabzanımızı tamamlıyoruz. Tekrar bir zincir çekip ikili trabzan uzunca yapıyoruz. Burada da 7 tane trabzanımız oluyor. Yani 6 tane kutucuğumuz olmuş oluyor. Aradaki bir zincirleri unutmayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Kutucuklarımı 7'ye tamamladım. Pardon, trabzanlarımı 7'ye tamamladım. Kutucuklarımı 6 tane. 2 zincirimi çektim. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğneme batıp yine 5 tane sık iğne yapacağım. 3, 4 ve 5. Tekrar 2 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani bu demek oluyor ki son Son sık iğneme batamadım arkadaşlar. Şöyle dikkatlice batalım. Uzunca bir trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4. Yani 3 kutucuk 4 trabzan yapıyoruz. Tekrardan 1 2 3 zincir çekiyoruz ve fıstıklarımızı yapıyoruz. Yine aralarda birer zincir çekiyoruz ve fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektim. Burada gördüğünüz üzere 3 tane fıstık oluşmuş oldu. Yani yarım çiçek yaptık. Bu şekilde yine 1 2 zincir çekiyorum. Yine buradaki aradaki sık iğneleri azaltacağım. Birinciye değil ikinciye batıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekerek son sık iğne yapmadım. Yine aynı şekilde fıstıklarımı yapıyorum. Arada birer zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, son fıstığımızı yaptık. Bir tane daha ipimizi doluyoruz ve kenarımıza şu şekilde trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve her fıstığa ve her zincire birer tane sık iğne yapıyoruz. Zincirimi, sık iğnemi, fıstığımı pardon, şu ikili zincire 2 tane. Bunu unutmuyoruz. 3 tane arada sık iğnem var. Onların arka kanatlarından batarak ilerliyoruz. Aradaki 2 zincire 2 tane sık iğne. Fıstıklara ve aradaki bir zincire birer tane, sadece ikili zincire 2 tane yapıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. En son fıstığıma battım. Şu zincir çıkarak ilerlediğim orası trabzan olarak, yani çünkü zincir çıkarak üste çıkmam gerektiği için o zincire de bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek tüm sık iğneleri yine sık iğne olarak sadece arka kanattan batarak ilerliyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, beyazımız da bitti. Yine aynı şekilde pembeyi takıp ilerleyeceğim. Yani burada illa zincirlerimiz şu sayıda bu sayıda olacak diye bir şart yok arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa getirene kadar zincirimizi çekelim. Mezuramızla veya bir metre yardımıyla ölçelim kaç santim yapmak istiyorsanız. Ve şurada sadece dikkat etmeniz gereken 3 ile başlayıp 3 sık iğne ile başlayıp 3 sık iğne ile bitirmek. Önemli o hani şıklığı verebilmek için, o düzgünlüğü verebilmek için ona dikkat ederseniz, onun dışında şu kadar olmalı, bu kadar olmalı diye ona dikkat etmeyin. Dediğim gibi herkesin elinin örüş şekli, yani sıklığı, bolluğu farklı olduğu için illa da bir sayı olmasına gerek yok. Tamamen sizin elinize kalmış bir şey. Şimdi tekrardan ipimi değişeceğim için ipimi bu şekilde düğüm attım ve ilk sık iğneye batarak sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde yine iki sıra daha sık iğne yapacağım. Ama başladığınız sayıda sık iğneleriniz, yani örgünüzü şu sırayı tamamladınız, 37 tane ile başlamışsanız 37 tane, atıyorum 100 tane ile başlamışsanız 100 tane ile devam etmesi gerekiyor. Yoksa örgümüz kesinlikle düzgün ilerlemez. Yani her motif bitirdiğinizde ya da şu şekilde her renk bitirdiğinizde lütfen sık iğnelerinize dikkat edin ve sayın icap ederse. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. İki sıra tekrardan örnek kurulumu için birlikte örelim. İki sıra sık iğnemi tamamladım. Gördüğünüz üzere motifimiz dalgalanmaya başladı. Bu şekilde ilerliyor. Tekrardan aynı birinci sıranın kurulumunu yapacağım. Bir zincir çekip ilk sık iğneme 3 bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde 3 tane sık iğne yapacağız.
Tekrar 2 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6 atlayıp 7.ye batacağız. Şu şekilde uzunca arada bir zincir çekerek trabzanlarımızı tamamlıyoruz. 7 tane trabzan. Yani bu şekilde arkadaşlar aynı birinci sıranın kurulumunu yapıyoruz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken ip değiştiğimizde şu çiçeklerin yerinin değişeceği. Gördüğünüz üzere tam ortaya geliyor. Her çiçek değiştiğinde sayılarımıza dikkat edersek ki sık iğne atlamazsak veya fazlalaştırmazsak kesinlikle bu şekilde düzgün bir şekilde ilerliyor. Bunu istediğiniz renk uygulayabilirsiniz. İsterseniz erkek renklerinde, isterseniz daha koyu renklerde, daha soft renklerde, nasıl istiyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz. Ben elimde kalan iplerle size bu şekilde bir model çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Ben bunu tamamlayayım. 3 motif yapalım. Siz de o sırada örgünüzü örmeye devam edin. Ben bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet şık bir battaniye modeli. İsterseniz altına bir pazen de diktirebilirsiniz. Kenarlarını da sık iğne ile tamamlayıp bitirebilirsiniz. Umarım anlatımım kolay olmuştur. Modelimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.